Merhaba arkadaşlar, bugün size çok güzel bir mod göstereceğim. Mod güzel, gerçekten hani işe yarar mod ama çok zor. Nasıl söyleyeyim yani, acayip zor ya. Şimdi zaten anlayacaksınız nasıl zor olduğunu. Arkadaşlar mod oyuna iki tane şey ekliyor. Ha bu arada bir dakika bir dakika, bir dakika sakin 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 bir dakika. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın diyorum ve evet devam ediyorum. Şimdi arkadaşlar, ha bu arada yorum da atmayı unutmayın diyorum ve evet devam ediyorum. Ha bu arada paylaşmayı da unutmayın diyorum. Evet şimdi devam ediyorum. Evet sövdüğünüzü şu an hissedebiliyorum ama devam ediyorum. Tamam. Şimdi arkadaşlar mod oyuna ne oluyor lan? Mod oyuna iki tane şey ekliyor. Bunlardan bir tanesi Stick Sword, yani çubuktan kılıç. Bir diğeri de Stick Axe, yani çubuktan balta. Sadece arkadaşlar bu ikisini ekliyor. Ha bir de yanında bunları e, yapmamız için malzemeler var, onları da ekliyor ama yani hani e, araç gereç olarak sadece bu ikisini ekliyor. Ana şeyler bunlar. Şimdi arkadaşlar bunları ekledi ya. Bunları hani yapımı kolay gibi geliyor şimdi size değil mi? Hani sonuçta çubuktan yani, aa çubuktan yaparız falan, çok kolay gibi geliyor. Fakat arkadaşlar bunların yapımı ölümcül zor. Hele ki ha şu kılıcın arkadaşlar bir yapımı var. Hani bir stick harcamanız gerekiyor. Hani bir sürü stick harcamanız gerekiyor. Öyle böyle değil. Bak bak şimdi bak anlatıyorum bak şimdi. Şimdi arkadaşlar hani en son yapılış şeyi bu. E, Octuple Compressed Stick mi ne bu var tamam mı en sonda. Ama bundan önce yani bu e, üstteki şeyi yapmak için, bu malzemeyi yapmak için bakın kaç tane şey yapmamız gerekiyor bakın. Bakın bir tane bundan yapmamız gerekiyor. Ondan sonra bir tane aha bundan yapmamız gerekiyor. Sextuple mı ondan. Ondan sonra quintuple bilmem ne bundan. O, ya bunların her birini böyle dokuz kareye doldurarak yapıyoruz. Yani siz düşünün yani, hani siz düşünün. Her birinden bir tane yapıyorsun, ondan sonra yine dokuz, bir sürü stick gidiyor arkadaşlar bakın. Sonra quadruple compressed, triple, double, compressed ve bundan önce arkadaşlar normal stick. Yani bayağı bir stick gidiyor. Yani dokuz tane sırf bu, bir, bunun için gidiyor. Ondan sonra dokuz dokuz seksen bir onun için gidiyor. Bir seksen bir onun için daha gidiyor. Ondan sonra seksen bir dokuz açar. Ya yüzlerce binlerce stick gidiyor vallahi arkadaşlar. Ama şimdi ben size bir taktik göstereceğim. Hani bu, bu modun ee, bir taktiğini göstereceğim. Şimdi arkadaşlar kılıcı yapmak bu kadar zor. Yani hani yüzlerce binlerce stick gidiyor. E, ve arkadaşlar bu arada hani e, mod çok güzel. Hani böyle zor olduğuna bakmayın. E, yani işinize yarıyor yani. Bu kılıç, hani şu elimde tuttuğum kılıç yüz damage'e sahip arkadaşlar. Evet bu elimdeki kılıç yüz damage'e sahip ve arkadaşlar yanlış hatırlamıyorsam iki bin beş yüz durability olması lazım. Yani iki bin beş yüz e, bu durability için çok büyük bir rakam. Hani kılıç yani çok geç bitiyor. E, hani onu da söyleyeyim. Ve arkadaşlar balta da aynı şekilde hani geç bitiyor. Bayağı geç bitiyor. Hani bu yüzden acaba bu stickler bunlara değer mi? Bilmiyorum. Ona siz karar verin işte. Hani bu stickler bunun için değer mi falan bu kadar çok kullanmak. O sizin e, şeyinize kalmış ama. Neyse arkadaşlar şimdi taktiğimize geçelim. E, şu balta şu kılıçtan daha kolay yapılıyor. Yani arkadaşlar bu ne demek oluyor? Evet bakın şimdi. Bu baltayı daha kolay yapacağız, tamam mı? İlk önce baltayı yapacağız yani. Evet bakın görmüş olduğunuz gibi sextuple compressed stick. Yani e, bir iki kademe falan daha e, Önceki malzemeyi istiyor bu balta. Yani bunu yapması daha kolay. Bakın evet, görmüş olduğunuz gibi. Hani bunu yapmak biraz daha kolay. Kılıca göre biraz daha e, az malzeme harcıyoruz bunun için. E, arkadaşlar ilk önce baltayı yapıyorsunuz, tamam mı? Bu baltayı yapın ve daha sonra bakın. Şimdi baltayı yaptım ya, Game Mode sıfıra geçeyim. Evet. Şimdi hani stick yapmam daha kolay olacak artık. Stickleri e, elde etmem çok daha kolay olacak. Baltayı yaptım ve hani e, artık kılıcı yapmam da kolaylaşacak. Yani şu kadar e, malzeme gereken kılıcı e, çok kısa bir sürede yapabileceğiz. Eğer elimizde bu baltadan varsa. Bakın şimdi arkadaşlar, bir sağ tıkla ne yapacağım? Evet. Görmüş olduğunuz gibi. Sadece bir tane sağ tıkla şu an dört stack odun toplamış oldum. <laughs> Bakın arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi çevredeki ağaçları e, sadece bir sağ tıkla toplamış oldum. Bakın hala e, şeyi gözükmedi bile. Yani bu da çok geç bitiyor arkadaşlar. E, bu da aklınızda bulunsun. Baltayı da çok e, uzun süre kullanabiliyorsunuz. Mesela bak burada bol bol ağaç var. E, heh, şöyle burada duralım bakın. Bak sağ tık yapıyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi bütün odunları topladık arkadaşlar. E, ve hani şöyle bir şey var. Beyazları da şey diye topluyor lan. Galiba bunu ayarlamamışlar. Bak beyaz odunları da şey diye, oak diye topluyor bak. Evet, beyaz odunları da bundan topluyor ama olsun yani. Yani sonuçta bizim e, işimizi görsün yeter. Yani dekorasyon amaçlı istiyorsak normal keseriz yani bunları e, sonuçta. E, bence balta hani güzel bir balta. Hani beyaz kesmede kesmese de olur ki yeter ki kessin yani. Neyse arkadaşlar, bu baltamızın mükemmel bir özelliği var. Daha demin de görmüş olduğunuz gibi üçe üçlük bir alanda, bakın üç çarpı üçlük bir alanda etrafındaki tüm ağaçları e, kökünden kesip topluyor arkadaşlar. Bence çok güzel bir özellik. Yani dediğim gibi ilk önce baltayı yaparsanız e, bu şekilde hani odunları kolay bir şekilde toplarsınız. Sonra işte stick'e çevirirsiniz bunları teker teker. Hani e, yapmanız e, daha kolay olur bence. Stick e, toplamanız, elde etmeniz çok daha kolay olur ve e, kılıcı yapabilirsiniz diye umuyorum. Yani hani daha kolay olur diye umuyorum. E, kılıcı biraz göstereyim. Kılıcı hiç göstermedim değil mi? Bak, bak şimdi. Evet, görmüş olduğunuz gibi hani her şeye gelene geçene tek atıyor yani kılıç. Şöyle bir e, Game Mode bire geçelim. Ondan sonra şuradan bir Enderman e, alalım. Evet, şöyle bir Enderman koyalım bakın. Evet, ha. Tek atıyor. Evet, yine bir Enderman koyalım. Bekleyelim. Ha. Evet, görmüş olduğunuz gibi kılıcımız Enderman'e, bilmem neye, ona buna şuna her şeyi tek atıyor arkadaşlar. Çok güzel vuruyor kılıcımız. Hani kılıcımız da yani gerçekten e, güzel, başarılı bir kılıç. Evet arkadaşlar, modu aşağıdaki linkten indirebilirsiniz. E, videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, yorumlamayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.